Sana basit bir soru sordum Esin. Benimle ortaklığa var mısın?
Ya Bora Efendi. İşte böyle. Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner demişler.
Şansını zorlamayı bırak, zırvalamayı da kes. Ve ipinin hala benim elimde olduğunu unutma. Ben şimdi giderim. Emre o Pelin'le konuşmaya başlar, ondan sonra hapsi boylarsın. Son defa soruyorum. Benimle işbirliğine var mısın?
Aman tamam be, sana da bir laf söylemeye gelmiyor. Tabii ki varım ortak. Bundan sonra birlikteyiz. Bakalım nasıl bir ortak olacağız.
O kadar uzun boylu değil. Aramızdaki defterler daha kapanmadı. Sadece kısa bir süre seninle tartışmamıza ara verip ortak düşmanımıza odaklanacağız.
Ortak düşmanımız da Emre. Ay, ben önce bir canımı kurtarayım da sonra Emre'nin cezasını hep birlikte veririz. Ödüm kopuyor şimdi o Pelin denen kız her şeyi söyleyecek, bütün foyam ortaya çıkacak diye.
Ya ortaklık en çok senin işine yarıyor işte. Bak, pisliklerinin ortalığa saçılmasını istemiyorsan ben ne dersem onu yapacaksın. Sözümden çıkmayacaksın. Yeterince net mi?
Yeterince net.
İyi, anladığına sevindim. Şimdi yürü bakalım.